Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ilk videomu çekeceğim. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Amacım sizi eğlendirmek. Ee, hesabım birazcık kötü olduğu için e, hiper şarj şeyini oynayacağım. Ee, hazırsanız başlayalım. Evet, ilk baştan Lily geldi. Lily ile çok iyi oynarım diyemem. Çünkü kötü de oynayabilirim. Şimdi bu tarafta genellikle şu Griff, alttaki Griff. O bana çok fazla sıkar çünkü Griff. Ne dediğimi ben de bilmiyorum. Evet, şimdi hiperimizi doldurduk. Griff'e gidiyoruz. Griff nerede? Griff orada. Aldık onu. Çatır çatır gideceğiz. Aldık onu, çok iyi. Tamam. Yavaş bak. Dedim arkadaşlar ben size. Ben size dedim. Ben size dedim. Hı. Ayıp. Gel buraya, ayıp. Bak işte ben dedim size. Griff beni. Ya Griff bana çıksa ben bir şey yapamam ama onlar çok fazla sıkıyor, anlamadım. İnşallah gaz çıkmaz. İnşallah gaz çıkmaz. Amber. Güzel. Tamam, güzel. En azından bir çaba gösteririz. Şimdi buradan da kesin Lily bana sıkacak. Lily bak. Burada ne var? Clancy. Clancy de bir şey yapabilir aslında. Şimdi yakacağız Ankara'yı. Aynen kardeşim. Yakacağım Ankara'yı. Oldu, çok iyi. Şimdi öldüremeyeceğim zannettim. Ama öldürdüm, güzel. Eyvah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yalnız bir şey söyleyeyim mi hocam? Hocam bir şey söyleyeyim mi şimdi? Yakarım Ankara'yı. O beni yakar. Öldü mü? Öldü lan. <laughs> Öldü. Çok iyi. De işte bana iyi olmadı. O yeter artık ya. Kazanmak. Yine Lily geldi. Allah'ım ne olur Griff gelmesin yanıma. Yok, haritaya bak, her yerde hiper şarj şey kutu var. Maşallah. O zaman bayağı aksiyonlu geçecek. Şimdi şuradakileri hemen alalım hocam. Hiç tereddütsüz. Şurada kim var? Orada Amber var hocam. Şöyle Amber'ın yanına selamünaleyküm diyelim.
Şimdi burada Clancy var. Clancy'ye de selamünaleyküm diyelim. Tamam hocam. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Burada oha, ne yapıyor lan bunlar? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Bu arada ulti boşa gitti ya. Fark etmedim de yeni fark ettim. Şimdi hocam sen nereden çıktın? Bir dakika, bir dakika. Şunu alacağım. Uçacağım. Tamam. Bir dakika, bir dakika. Yoksa kazanacağız mı? Attım mı? İşte bu. Çok iyi. Çok iyi. Oley. Evet. Şimdi ee, güzel ilerledik. Ama keşke bir daha şey olsa. Bir daha aynı şekilde. Ya Willow. Aga Willow ne? Ya ben nasıl Willow oynayacağım, ben hayatımda hiç Willow doğru düzgün oynayamadım ki. Şimdi bu maç kaybedeceğim için çok bir şey beklemeyin arkadaşlar. Yalnız bilerek mi yapıyorum bilmiyorum ama bilerek yapıyormuş. Evet, orada kalsın, onu alacağız. Şimdi bunları şöyle, önemli olan bunları kırıyorum. Şimdi hoppa. Çok iyi. Ya şimdi bunun ultisi hiperle aynı gibi bence. Çünkü hepsi aynı işlevi veriyor, değil mi? Ama bir dakika, bize kalkan açıyor, doğru. Bize kalkan açıyor bu, değil mi? Evet. Emmoğlu, bir dakika Emmoğlu. Hazır değilim. Griff. Griff. Beni zorlama Griff. Öldür beni. Öldür beni. Nasıl ölmedi lan? Aa, öldü. Çok iyi. Ulan. Lan ne oldu? Nasıl oldu bu? Ha, Willow'la birinci oldum. Oha yalnız. Çüş. Evet şimdi bakalım. Evet arkadaşlar, hesabım bu şekilde. Böyle ölmek gibi olmasın. O yüzden şöyle bir şey yapayım. İlk videom olduğu için bir sizlere tanıtayım hesabımı. Evet, devam edelim. Clancy. Clancy ne yapacağım ben aga? Clancy'de hiperle bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bakayım, bir tane daha Clancy var. Willow var. O var, bu var, şu var, o var. Her şey var. Şimdi şunu kıracağım da bin iki yüz vuruyor. Çok yavaş şey vuruyor, az vuruyor. Aga bana sataşmazsanız ben de size sataşmam.
Siz bana sataşmayın. Ben de size sataşmayayım. Şey, acaba senin şeyin var mı? Var. Evet. Onun aksesuarı var. Ona dalaşmayacağım. Hiper'e bir sıksam. Oy. Yanlış şekil. Çok iyi. Tamam. Her şeyi sakince çözebiliriz arkadaşlar. Her, her şeyi şa, sa, şa, sakince çözebiliriz diyecektim. Lan niye ben kazanamıyorum? Arkadaşlar savaş topu oynayacağım biraz. Buradan karakterimizi hemen seçelim. Hangi karakteri seçsem acaba? Ya da hocam şimdi bir dakika. Ee, Knockout'un haritası bu şekilde kötü. Savaş topu da bu şekilde. Şunun beşe beş knockout. Hocam beşe beş oynayacağım ben ya. Şimdi niyeyse öyle geldi. Ve El Primo seçeceğim. Şunu hocam yükseltelim. on seviye oldu. Güzel. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Takım arkadaşlarıma sonsuz güvenim var. Güvenimi boşa çıkartmasınlar. Evet. Şimdi arkadaşlar. Ee, şimdi bizde kimler var? Kit, B, Mandy, Belle. Şimdi Mandy herhalde ulti atarım diye düşünmüş. Allah kahretsin. Oğlum ben lafa daldım. Ya. Aha. Lan bir yardım edin şuna. Oğlum yardım etsenize. Şu var ya. Grom çok tehlikeli duruyor yalnız, ben söyleyeyim sizlere de. Vurdum mu göremedim ki. Şu. Oha. bir versus bir ve iki yaparsa harbi kral hareket olur bu arada. O ultiyi atsa tutarsa El Primo'yu tekleyemez de Grom'u tekler mi bilmiyorum. Hadi. Oha. At ultiyi. Lan ulti atsana. Lan oğlum.
Lan ulti. Helalsin. Çok iyisin. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Tamam. Ee, oynar gitti. Ben burada pusacağım. Lan kim öldü? Kit ölmüş. Hı. Aga kaç. Ne ezik. Ultiyi boşa attık. Kaç. Aa pardon. Ben öyle demek istememiştim. Selamünaleyküm. Ya. Aga niye hiçbir şey istediğim gibi olmuyor benim ya. Bir dakika. Şimdi sakin düşünürsek. Sakin ama bak sakin düşünelim. Arkadaşlar sakince düşünelim. Sakin düşünmezsek çok kötü olacak. Eyvah. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Yanaşamıyoruz ki adamlara. Bunların bir de El Primo'su var. Şimdi Spike. Spike alır mıyım? Alamam ki. Alamam ki Spike. Ehe. Benim bir ultim de olsa Spike'ı ağlatırım da. Bana bir sıksana. Bana bir sıkar mısın? Sık, ultim de olacak. Spike sık, ultim de olacak. Allah kahretsin. Nereye uçtum ben? Woo! Hasar veremedim ama. Kaça kaç oynadık acaba? Çok merak ediyorum. Yalnız Kit. Kit ne yaptın Kit? dokuz bin hasar mı verdin cidden? Evet arkadaşlar, bu arada gümüş bire geçtik. Şimdi buradan bakıyorum. Ee, şimdi burada şeylere, o mezar taşı olan etkinliğinde bakalım şimdi buraya. Neler gelmiş. altı yüz milyona yaklaşınca ünvan gelecek arkadaşlar. Ve bende de ünvan yok arkadaşlar. Bende ünvan olmadığı için çok iyi olacak. Hadi bismillah. Maçın aynı şeklini devam edilmesini istiyorum. Aynı şekilde kazanalım. Hep böyle gidelim ya. Ne olur sanki elinden ne gel elinden elin ya eline ne geçer Supercell heh.
Mehmet Salih. Oynasana Mehmet Salih. Hayır, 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 hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin olalım, sakin olalım. Sakince düşünelim, sakince düşünelim. Her şey olur. Ölmedim. Ölmedim. Allah Allahu Ekber. Es-salatu vesselam. Kaç, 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 kaç. Yalnız şimdi hocam selamımız okunacak, ben söyleyeyim sizlere. Lan ne oluyor, hepsi bana geldi. Tik ne yapıyorsun Tik? Oo, çok iyi oynadın ha. Aha ultim doldu. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptım ben? Çok saçma ya. İnternetim de çıkmıyor şu internet. İnternet çekiyor. Supercell'de bir bozukluk var da Tik. Ya sen ne yapıyorsun Edgar? Akıllı Edgar. Edgar bir de çıksan çok iyi olacak da çıkmıyor işte. Aha. Edgar mı Chuck mı? Yoksa Tik mi Grom mu diyecektim de Edgar bir ve iki mi atacaksın? Ne yapacaksın kral? Lan oğlum vur vur lan vur lan vur lan lan vur lan. Maymun atıyor. Sen sanki çok eşeksin de maymun atıyorsun bize. Sen atma bari eşek sıpası. Pardon arkadaşlar, biraz sinirlendim. Şimdi üstüme atlarsa o Edgar, Edgar, Edgar geldiğine pişman oldu. Herkes neden burada? Grom şimdi bir ulti atacak dediğim attı, vallahi attı. Hocam yalnız biz şimdi böyle oynayamayız ki. Hı hı. Hocam selamünaleyküm hocam. Arkadaşlar selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar selamünaleyküm. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım. Yürü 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 yürü. Hayır. Bir dakika. Can doldur. Can doldur. Gir o kalembere. <laughs> Lan hayır. Tamam tamam. Sakinim. Sakinim tamam sakinim. Sakinim. Bekleyeceğim. Biraz alan gelsin. Sakince bekleyeceğim. Kardeşim yavaş sıkarsan her şey hallolur biliyor musun? Wow, selamünaleyküm.
Çok iyi. Lan yanlış emoji yaptım. Bu emoji atacaktım. Ya sıkma sen de be. Sanki bir şey yaptım. Arkadaşlar bu arada toksik değilim. Şu emoji atacaktım. Vallahi elimdeydi bak. Şimdi şu köşede durursak o Grom beni orada gördü. Aynen kardeşim. Grom'un üstüne gidemem. Ağzıma eder o benim de yalnız. Hocam sakin. Oğlum. Öldü o. Edgar öldü bu arada. Tamam, Edgar öldü. Oy, Grom da öldü. Ulan çakı alırsam var ya. Mehmet Salih. Al o çakı. Alamaz ki. Aldı. Aldı. Vallahi alamadı. Ne yapıyorsun? Kardeşimiz kafayı yedi herhalde. Aa, yemiş, harbiden yemiş. Tuz da koymuş içine. Ya yeter. Çok kötü oldu bu. Evet arkadaşlar. Videolarımız bu şekilde olmaya devam edecek. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar. İlk videom lütfen. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.